Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikleri aktaran programımızda sizlere Samsun Atakum'dan seslenmeye devam ediyoruz. Şu anda yanımda Atakum'un güzellik sektöründeki öncü ismi Mehtap Hanım bulunmakta. Sizleri Mehtap Hanım'la tanıştırmak istiyorum.
Burada salon olarak aslında güzellik merkezlerinden biraz daha farklı çalışıyoruz. Ee, özellikle sağlıklı ürünlerin bulunduğu dermokozmetik ürünlerin hem satışı var hem de e, lazer epilasyon, magic form e, dediğimiz heykeltıraşla bölgesel zayıflama, cilt bakımı uygulamaları, cilt bakım tedavileri yapıyoruz. E, manikür, pedikür, e, sağlıklı diyebileceğimiz e, bütün hizmetleri vermeye çalışıyoruz bayanlara. E, bütün her şeyi bir arada bulabilecekleri, geldikleri zaman bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Peki bu sektöre nasıl girdiniz?
E, sektöre şöyle, ben zaten eczane kökenli, eczane teknisyeni olarak çalışıyordum. O sektörde dermokozmetikte estetisyen uzman olarak artık eczanelere bir şart gelmişti. Hem estetisyen hem e, eczane teknikeri olarak çalışırken birden kendimi kendi salonumda, kendi iş yerimde çalışırken buldum.
Evet, hayırlı olsun diyelim. Ee, peki size ulaşmak isteyen izleyicilerimiz için bir sosyal medya hesabımız var mı?
E, tabii ki var. Medibella Sağlık Güzellik olarak Instagram hesabı kullanıyoruz. Yine Facebook'ta Medibella Güzellik olarak var. Medibella nokta com nokta tr olarak sayfamız var. Oradan bizi tanıyıp e, tercih edebilirler.
Ve uzman bir destek almak istiyorsanız Mehtap Hanım'a ulaşabilirsiniz diyelim. Yaptığımız işlemleri profesyonel olarak yaptığınızı biliyorum.
Her şeyi sayfamızdan bakabilirler. Öncesini, sonrasını bizi araştırabilirler. E, o konuda kendimize çok güveniyoruz.
Mehtap Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.